Merhabalar Oğlak Burcu arkadaşlarım, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için bir açılım yapacağız. Bakalım aciliyette sizin duymanız gereken şeyler nelermiş. Bakalım Oğlak Burcu arkadaşım seni neler bekliyor. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşım da bu ara seni çok böyle gergin görüyorum. Hani bir şeylerden taviz vermek istemiyorsun ama böyle hani bir taraftan da böyle dönüp geçmişe takılı kaldığın, kopamadığın, uzaklaşamadığın böyle hani hele hele aşkla alakalı bir mesele var burada. Eğer bu durum aşkla alakalıysa, geçmişe takılıp kaldığın birileri varsa kartlar diyor ki hırs yapmaman gerek. Yani biraz geçmişin hırsıyla geleceğini de mahvetmesen şu süreçte daha karlı çıkacaksın Oğlak Burcu arkadaşım. Ama devamına bakalım kartlar neler söyleyecek. Sanki Oğlak Burcu arkadaşım böyle bir beklediğin işaret varmış gibi. Hani bir işaret bekliyorsun. Hani bir şey olsa da böyle diyorsun hani taşlar yerine otursa dediğin bir durum var. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşım sana baktığım zaman kafanda böyle bir yapım aşamasında olan bir şey var. Hani bir şeyleri böyle kafanda sanki yeni yeni bir şey böyle aklına düşmüş, onu tasarlamakla meşgulsün. Hani bir plan proje var kafanda ama daha bu hani şey düşünce aşamasında. Hani düşünüyorsun, diyorsun bunu böyle yapsam nasıl olur, şunu şöyle yapsam nasıl olur. Bir tane sağlam bir şey var kafanın içerisinde. Sürekli böyle hani aklın ona takılmış bir vaziyette. Böyle diyorsun yapsam ne olur, yapmasam ne olur. Geçmişte şunları yaşadım, bunları yaşadım. Hani geçmişten yaptığın hataların şimdiki yani sana kattığı böyle tecrübeler de söz konusu. Ama kart sana diyor ki öğrenmeye hazır değilsin. Ölü taklidi yapıyorsun. Yani geçmişe dönüp baktığında hani kafanda bir şey var. Ama o şeyi hani gerçeğe dönüştürecek böyle bir ortam henüz şartlar hazır değil senin için. Yani biraz beklemen gerekiyor Oğlak Burcu arkadaşım. O kafandaki düşünce her neyse aşktır, iştir, hayattır, kariyerdir, yeni bir sevgilidir mesela. Bunun için biraz hani zamana ihtiyacım var. Yani şu an öğrenmeye hazır değilsin. O kafandaki şeyi gerçekleştirmeye hazır değilsin. Yani kartlarım diyor ki sana biraz şartların olgunlaşmasını bekle. Hani biraz sabırlı olmak, biraz akışta kalmak senin için daha böyle karlı bir avantaj sağlayacak. Ölü taklidi yapmak şu anda senin için daha iyi. Çünkü bir şeylerin böyle kalması gerekiyor. Yani şu anda şu aşamada böyle. Devamına baktığım zaman harekete geçme kartıyla verdi. Kılıç şövalyesi dedi. Gerçeğe ulaşmak için illüzyonu aşmalısın. Hani böyle bu illüzyondan çıkman lazım. Sanki kafanda bir illüzyon kurmuş gibi. Hani olmayan şeyi böyle gerçekmiş gibi böyle sanki tasarlıyorsun.
Isıp ısıp kendi kendine böyle zulmediyorsun. Hani geçmişte o kadar canını yakmışlar ki seni. Geçmişe şöyle bir dönüp baktığın zaman o kadar hayal kırıklıkları, böyle hevesinin kursağında kaldığı durumlar diyorsun, hakkımı alamadım. İşte itiraz etseydim, keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım. Hani şu an güncel enerjini keşkelerle tüketip bitiriyorsun. Ama carpe diem denen de bir şey var. Anı yaşa, anda kal. Anlık planlar yap şu anda. Hani geçmişe çok takılısın ve şimdiyi kaçırıyorsun. Farkında mısın? Yani Oğlak Burcu arkadaşım, geçmişin şu intikamından birazcık sıyrılmaya ihtiyacım var. Hani geçmişi geçmişte bırakıp önüne yepyeni bir sayfa açman lazım. Yani sen eğer geçmişi öldüremezsen, geçmişin üstünü kapatamazsan o geçmişi seni öldürecek, seni tüketecek. Bırak ya, ne olduysa oldu. Niye bu kadar kafanda kurup kurup kendini yoruyorsun ki? Yani resmen kendi kendine cellatlık yapıyorsun burada. Hani senin kendinle zorun ne bilmiyorum Oğlak Burcu arkadaşım ama burada bunu yapma. Bu acıyı kendine yaşatma. Yani resmen sanki kendi acından besleniyor gibisin böyle ama bunu yapma. Bu çok yanlış. Yani şu an gittiğin yol yol değil. Biraz bekle diyor kartlar. Yani şu an şartlar yeni yeni hani bir şeyler oluşmaya başlıyor. Ama yani gerçeğe ulaşmak için de illüzyonu aşman lazım. Beklediğin işaret bu. Evet diyorsun ki belki bir aşk hayatınla alakalı hani bir işaret bekliyor olabilirsin. O beklediğin işaret de işte bu. Yani duygularınla biraz hareket et. Hani sen geçmişte galiba birileri senin aşk hayatında kalbini kırdı, canını sıktı değil mi? Öyle bir şey yaşanmış. Burada geçmişin bir travması kalmış sende. Bu travmayla baş edemezsen tek başına gelip benden travma seansı alabilirsin. Bu geçmişte yönelik canını sıkan konu her neyse, bu aşk hayatın olur, iş hayatın olur. Gelip oraları benden destek alabilirsin. Birlikte yaralarını sarıp şifalandırabiliriz seni. Çünkü bu konu çok önemli bir konu. Yani diyorum ya, ya bu konu seni öldürecek ya da sen bu konuyu kapatıp artık geçmişi öldürüp geleceğe tertemiz bir sayfa açacaksın. Yani burada bir ölüm var. Ya geçmiş seni öldürecek ya da sen geçmişini öldüreceksin. Yani burada hani senin burada geçmişini kendi ellerinle öldürmen lazım. Yani ölüm gerçek bir ölüm değil. Şöyle. Hani her ölüm yeni bir başlangıçtır ya. Hani geçmişi geçmişte bırakıp her ne yaşandıysa acısıyla tatlısıyla yepyeni tertemiz bir sayfa açmaya ihtiyacım var. Bırak geçmişte ne yaşandıysa yaşandı. Takılı kalma bu kadar ya. O kadar böyle takılı kalmışsın ki resmen kendi elinle kendine zulmediyorsun. Kendi kendine böyle Çin işkencesi yapmışsın. Resmen hani canından can kopartıyorsun. Ve oturup kendi kendine bu acıyı tattırıyorsun yani. Ne gerek var? Geçmişi geçmişte bırak. Yepyeni tertemiz bir sayfa aç, önüne bak. Yani hayat gelecekten ibaret. Gelecekte akıyor. Geçmişle sen geleceği şekillendiremezsin. Alman gereken dersleri alırsın. Çıkarman gereken dersleri, öğretileri çıkartırsın. Yoluna öyle devam edersin.
Yani birer tecrübe kazanmak için yaşadın her ne yaşadıysan. Otur da intikam al diye değil. Otur da kendi kendini tüket mahvet diye değil. Boşu boşuna duygusal bir depresyonun arefesindesin, gerek yok. Yani bu depresyondan çıkman lazım. Eğer bu depresyondan çıkmayı başarabilirsen gerçek aşk sana doğru geliyor, bilgin olsun. Burada kapıda bir gerçek aşk var. Bir aşk hayatına da şöyle bir bakayım. Bakayım ne söyleyecek aşk hayatınla alakalı. Çünkü aşkta güzel bir gelişme yaşayacaksın Oğlak Burcu arkadaşım. Aşkta yüzün gülüyor. Olgunlaşma kartıyla geldi. Artık bazı şeylerin zamanı geldi. Bu ilişkinin adını koyalım mı, ne dersin? Ya ilişkinin artık adını koyuyorsun ya geçmişi geçmişte bırakıp evlilik yoluna doğru ilerleyebilirsin. Yani aile hayatın, aşk hayatın çok güzel geldi. Çok muazzam güzel geldi. Öyle bir şans seninle ki. Yani ben senin yerinde olsam bu aşk hayatında sana gelen bu fırsat neyse bunu kaçırmam. Yani aklında ufacık bile bir soru işareti varsa gelip benden tarot seansı alabilirsin. Hani bu hayatımdaki veya aklımdaki kişi hayırlı mı hayırsız mı diye. Veya geçmişte yaşadığın bir travma varsa oturup orayı çalışıp iyileştirip bu içinde mevcut bulunmuş olduğun ilişkini çok daha bambaşka bir boyuta taşıyabiliriz. Çok daha güzelleştirebiliriz. Bu bizim elimizde. Senin ve benim elimde. İkimizin ellerinde. Yani kendi geleceğini kendin yarat. Aşk hayatına güzel bir şans kapısı açılmış. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmen lazım. Ama kart burada sana uyarı veriyor. Diyor ki hırs yapma lütfen. Yani her ne yapacaksan yap ama hırsla yapma. Olur mu? Hırsına sahip çık. Yani burada mantığının sesini dinlemen lazım. Evet ama mantığının sesini dinlerken de hırslarına yenik düşmemen gerek. Hırs insanı yok eder. Buna gerek yok Oğlak Burcu arkadaşım. Şöyle bir işaretler kartından da senin için bir işaret alalım. Bakalım işaretler kartın ne söyleyecek senin için. Yapıcı bencillik geldi. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Yani burada senin hani yapıcı bir bencillikte olman lazım. Hani bencillik ama bu yapıcı bir bencillik. Yani kendin için yapacaksın. Hani önce ben demeyi öğrenmen lazım. Kendinle barışık olman lazım. Haklarını koruman lazım. Bak bu kart o kadar muazzam geldi ki. Yani şimdiye kadar kurduğum aslında bütün cümleyi özetleyen tek kart. Yapıcı bencillik. Yani bencil olacaksın ama yapıcı bir bencillik olacak. Hani kendi bencilliklerinle veya gereksiz bencillikle kimseye zarar vermeden, egolarını tetiklemeden. Öyle bir yapıcı bencillik olmalısın. Yani burada başkalarıyla hani sevgi alışverişi ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle diyor kartlar. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz demiş. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin Oğlak Burcu arkadaşım. Bu senin için çok önemli. Şimdi bir kart daha şöyle bir alalım bakalım. Bakayım kartlar senin için son kez neler söyleyecek.
Burada yıldız kartıyla geldi. Yıldızlara hedefleyin. Mevcut olanla yetinmeyin. Hedefinizi daha yükseklere koyun. Daha iyisini hak ediyorsunuz demiş. Yani Oğlak Burcu arkadaşım, yıldızlara hedeflemen lazım. O kadar şans senden yana ki. Elin neye atsan böyle altına olacak muazzam güzellikler yani kapına açılacak. O kadar yepyeni fırsatlarla karşı karşıya kalacaksın ki. O yüzden diyor yıldızlara hedefleyin. Mevcut olanla yetinmeyin. Hedefinizi daha yükseklere koyun. Daha iyisini hak ediyorsunuz. Yani Oğlak Burcu arkadaşım, sen çok daha iyilerini hak ediyorsun. Bunun bilincinde olarak ilerlersen burada şans senden yana. O yüzden kendi şansını kendin yarat. Yapıcı bencil olabilirsin. Başkalarıyla demiş sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Önce can sonra canan. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendi kendini ilkin sen koruyacaksın. Kendinle barışık olacaksın ve haklarını koruyacaksın. Kimse senin hakkına giremesin. Girmesin ya. Kendi hakkını kendin koru. Çünkü sen ben demezsen kimse de sana sen demez. Önce ben demeyi öğrenmelisin Oğlak Burcu arkadaşım. Bak bu senin bu kör düğümdeki esas tek anahtarın. Bu anahtarla her türlü kapıyı açabilirsin. Önce ben diyeceksin. Önce benim hakkım. Aşk meşk şöyle bir kenarda dursun. Önce ben. Önce ben ne istiyorum? Önce beni ne mutlu eder? Önce ben kendimle nasıl barışırım? Sen kendinle barış ki çevrenle barışırsın. Sen kendinle barış ki mevcut ilişkinle barışırsın. Mevcut partnerinle barışırsın. Tamam, geçmişte kalp kırıklıkların var. Hani ağır aldığın darbeler, travmalar var. Ama bu hani kısır döngüden çıkmak da senin ellerinde. O yüzden kendi kendine çeki düzen ver. Bir an önce ayağa kalk, toparlan. Açılım bu şekildeydi. Kendine çok ama çok dikkat et. Sevgiyle kal, huzurla kal, aşkla kal. Hoşça kal. Bay bay. Bay bay Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok dikkat edin.